Bu arada karambola gidiyoruz hemen.
Toskana'da var mıdır kimse ya?
Abi bu ben Sercan'ı şeyde aldım ya. Bu herifler sanki şeydeler abi.
Ee, Ortaköy'de biri var.
Koridordalar. Koridordalar beyler.
Koridorda, koridorda evet. Koridorda bu
Koridordalar. Ben bir tanesini
Tamam ben Toskana'ya koşuyorum o
patlattılar.
de koridor
zaman.
ben bir tanesi koridorun önünden aldım zaten. Şimdi de ateş ediyor bak bir tanesi.
İşaretleyemedim ya koridorun önündekini. Kapısından geçti merdivenden. Aha neredeydi lan bu? Kırmızı merdivenin şey kırmızı evin altında.
Kori altında yerde mi?
Evet evet yerde şey su deposuna bakan böl- bölgede.
Levent abi Roma'da mısın sen?
Roma'dayım da. Kapının önündeyim.
Ha Aykut o kutuların orada bir yerde. Önündeki şeyin.
Evet gördüm kutuların önünde de eğildi ya. Eğildi.
Hangi? Şeyin orada, koridorun orada kutuların önünde mi?
Kırmızı kırmızı
Kırmızı evin
Oo
evin önünde ray-
arkası.
şeyde abi.
rayların önüne yattı gibi bir şey.
Levent abi.
Efendim abi.
Toskana'da abi. Toskana ile Roma'nın arasındaki odada. Topların üstüne, top mermilerinin üstüne bomba kuruyor şu anda.
Tamam abi. Tamam abi dur.
Abi bu adam nereye yattı oraya ya? Orada yatacak yer mi var ya?
Üstten girdiler oraya abi.
Allah
Arkadan vurdular.
Demek ki orada da oldu o. Orada kimse yok Cengiz abi.
Kim doğmadı?
Kimse yok mu?
Hı hı.
aşkına. Şu Omit'i alabildim ben de dur ya.
Ne oldu?
Omid buraya gelmeye çalışacaktır ya. Yerine.
Omit çatıya doğru gitmeye çalışıyor ya.
Sedat da öyle yapar bence.
Şu an ikinci çatının önünde.
Dışarı çıkar. Hadi yavrum. Hadi. Annen seni bekliyor. Gel annecini. Yemedi. Biri burada.
Gördü seni. Helal be Aykut abi.
Nereden vurdun abi? Neresi o öldürdüğün yer?
Abi ş- şeyden e, ilk çatının o sandıklar var. İşaret gelince o da benim orada olduğumu anladı. Döndü bana ateş etmeye, öldürdüm. Bir tanesini daha alacağım şimdi.
Koridordalar herhalde.
Evet evet, yani bunlar hep orada doğmuştu.
Başka bir yer kalmadı yani.
Yani büyük ihtimalle o ikisi de koridorda. Bomba deniyor ön kapının oraya. Ben oraya gelmişimdir diye bir bomba attı.
Oh my god. Nerede? Koridor mu?
Bir tanesi şu altta beni karşılamaya çalışıyor.
O bana sıktı ya.
Birisi koridorda. Birisi de arka tek merdivenin orada. Ya altta ya da merdivenin orada bir yerde tenekesinde bekliyor.
Sıkıyor. Sen mi sıkıyorsun Cengiz abi?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak bu Sedat buradaysa arkanızı kollayın beyler.
Evet. Çünkü o bana sıktı ya.
Ben şurada sizi kollayayım.
Ben yanlış silah almışım ya. Çok sarsıyor bu.
Bak bir kayma var sola doğru. Şey kim var orada? Aykut dikkatli ol.
Ya önüme takılma bomba ya. Lütfen ya. Allah'ım ya.
Kim var orada? Abi e, Burak sen orayı tut.
Aa gördüm.
O- oradan kaçmasınlar abi.
Tamam bak bomba işaretledim burada. Buralara bomba kurmuş bunlar.
Tamam. Geliyor Aykut. Sana doğru geliyor.
İşte bu abi.
Tamam.
Bir tanesi altta.
Bir şey değil, bir şey değil. Tamam.
Birisi de burada şeyde en altta. Abi onu da gördüm. Onu da alacaklar ya. Ee, koridor üstü boş yani. Ha geldi. Bana geliyor.
Ben de buradan gireyim.
Abi
Tek merdiven tarafında mı?
Evet, o tarafta.
kovalaşıyoruz abi. Sandıkların orada kovalaşıyoruz şu anda. Sandıkların orada bekliyor.
Üst,
Önde.
üstten gidiyorum abi. Ne olur ne olmaz. Kaçırmasan onu orada.
Her yer mayındır ha.
Abi ya neredesiniz ya? Yer, yer veriyorum. Bir kişi ateş etmiyor abi be.
Nerede abi?
Oh. <laughs> Hala nerede çok.
Sandıklar derken yukarıdaki anladım ben. Koridorun üstündeki anladım.
Abi kim şu bakan? Cengiz bakıyor mesela oraya. Koridorun avninin çatısıyla koridorun arasında sandıklar yok mu abi yerde?
Kırmızı evin o taraflarda.
Orada herif ya.
He, tamam o zaman.
Mermim bitti amına koyayım.
Kamyon var ya bak işaretlediğim kamyonun o bölgelerde.
Herif aldı bizi yani.
Kim geldi onlardan?
Ulan niye gelmiyorsunuz ya siz?
Ben geldim arkadan dolaşıyordum bak. Şu an beni görüyorsun.
Ben dolaşıyordum. Ben de yaklaşıyordum yavaş yavaş.
Yani ben önde
Osman'daydım ben.
Ya dedim ya üst taraf boş dedim zaten abi.
durayım diye.
Şimdi iki kişi oldu yalnız, dikkat edin.
Tamam. Koridor bende şu an.
Ben de varım. Koridordayım ben de.
Sen ne taraftasın? Ha, başındasın. Yalnız beni tarar diye köşeden.
Ben yerim.
Lan beşe biriz yani, sanki o beş kişi biz bir gibi oynadık ya.
Dur bir işaret gelsin abi.
Orada abi adam sandıkların orada yani o bölgede hani alta girmiş olabilir ee, tekli merdivenin.
Öbürü önemli. <clears throat>
E, Avni'nin çatısını orayı gösteriyor biri.
Ha işaret geldi.
Biri de sizin o tarafı gösteriyor.
Koridorun altında Levent abi.
Tamam.
İşte bu ya.
Öteki kim? Mehmet.
Benim Merdo.
O işareti görmedim abi. Nerede? Onun işareti nerede çıktı?
O Avni'nin çatı tarafını gösteriyordu.
Vallahi
Tamam.
Çatıda değil.
gördüm.
Nerede?
Bravo. Temiz iş.
Aa,
İşte bu ya.
Da bu döküldü.
Kaç dakikada aldık? on dakikada aldık. Gel bakalım.
Koridorun başındayım.
Arkandayım.
Topların orada, top mermilerinin orada.
Tamam.
Dışarı çıkıyor Toskana'dan.
Hadi çıkar kendini. Gördüm.
Bak tam sen namluyu çevirdin şey yaptı. Çıktı.
Şeyden Toskana'dalar mı diyorsunuz?
Kolluyorum seni.
Yok ben şurayı, şurayı bir tutayım abi.
Aha.
Buradan girmesinler diye.
biri şeye geçti. Ee,
Toskana'nın üstünde bir hareketlilik gördüm ya.
evet.
İşaret yap.
O taraftalar ya.
Var var. Bir daha geçerse işaretleyeceğim.
Evet bunlar e, Toskana ya da Roma tarafında da olabilir.
Çatıda adamları var mı acaba?
Bilmiyoruz.
Çatıda bizden adamlar var.
Yeni Doğan taraflarında.
Çatıda ben varım da şu an yani bir şey görmedim.
Aa, Omid ne oldu? Öldü.
Şeyden falan mı düştü acaba? Denize falan mı düştü acaba?
Olabilir.
Olabilir. Maç mı var ya?
Ha, Fener'in maçı var.
Fener'in maçı varmış.
Ya ligler başladı mı?
Ha, bugün işte dokuzda başladı.
Başladı.
Bir de Trabzon'un varmış.
De seyircisiz ya. Çok şey yavan.
Eğer kartonun varsa izleyebilirsin Burak.
<laughs>
Levent abi gene aynı yerde.
Karton seyirci varsa.
Ne? Ha, tamam.
Aynı yerde.
Tamam.
Biri Toscano'nun köşeye geldi. Oradan ayrılmadı hiç ya. Şu de, deliğe, hani delikten görüyorsun ya tam içeriği.
Hangi köşeye?
Ha işaretledim sonunda ya ulan.
Hadi be.
Ben bir deneyeyim dedim abi şansımı.
Çıkarsa ben deneyeceğim o Highlander'ı. Hadi. Kaçtı.
Buradan birini bekliyorum. Bir sıfıra yeniliyorlar. Daha aktif oynamaları lazım.
Oo.
Yukarıdan mı ateş etti?
Sedat'ın sıkışı aşağıdan.
Toskana'nın kurşunlarının oradan.
Evet, oradan parlatıyor Levent abi.
Hiç ya, fazla zor, yani fazla zorlamaya gerek yok abi.
Evet öndeyiz. Gerek yok diyorsun. Ha, zorlama gerek yok.
Yani onlar düşünse orada kalacaksa kalsın abi, ne yapalım.
Cengiz abi. Orada değil mi Cengiz abi?
Evet evet de kırmızı olduydu ya. Bu benimki değmedi. Nasıl olduysa.
İşaret olsa daha iyi olur aslında.
Bir tanesi Toskana'nın üzerinde.
Tam top, top mermilerin orada ya.
Toskana'nın üzerinde.
Toskana'nın üzerinde gördüm de geçtiğini.
Dur ben şu silahı değiştireyim ya. O yüzden oldu galiba.
Bir daha gelirse işaretleyeceğim ama.